Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Power Play oynayacağız. Kenny'den oynayacağız çünkü bakın arkadaşlar, önceki sezon 644 puan yapmıştım. Bu sezon arkadaşlar ama yine de 300 ya da 400 puan yapmaya çalışacağım. İnternet kötü olmuş. Onlar daha çok verdi hasar. Neyse bakacağız. Bayağı hasar verdiler. Yani bu kadar da hasar olmaz yani. Bu maçı kaybettik arkadaşlar. Daha çeviremeyiz yani. Hadi be.
Let's go get him.
Kaybettik bu maçı maalesef. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir maçı daha girelim.
Let's go get him.
Şimdi inşallah bu maçı kazanırız. Ama onlarda sadece tank var. O yüzden kaybedebiliriz. Çünkü çok hasar yani çok hasar verecekler büyük ihtimalle. İnşallah yeneriz. Ha, bizde de Nita var. Nani var. Yani bizim takımda kötü değil yani. Güzel. Güzel, ayı vurdu. Bayağı bir vurdu ayı. Güzel. Güzel hasar verdik.
Güzel. Arkadaşlar, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. 50 abone yolunda beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi ne yapalım burada? Biz en iyisi şöyle. Tek ulti yapıştıralım. Sonra devam. Devam. Çok iyi hasar be. %1 kaldı arkadaşlar. Çok iyi. Çok az kaldı. Şimdi buradan gidiyorum, oradan şöyle. Ulti vurdu zaten. Ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Güzel destansı zaferimizi aldık. 159 puana yükseldik arkadaşlar. Bu sezon şöyle bir 7 günümüz varmış daha. Yani böyle 350-400 puan yaparsak güzel olur. Zaten 8300'de yıldız puanım var arkadaşlar. 10.000'e biriktirip beyaz mekabo alacağım. Bakın burada çok güzel duruyor. Onu alacağım. Sonra onu maxlarız belki, bilmiyorum. O yüzden bu mega kutuyu açmıyorum. Arkadaşlar, bu arada kulübümüzü de göstereyim. Bakın 6 kişisi var. Yeni kurduk zaten daha dün akşam. Şey yani bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama yeni kurduk yani bir gün önce bu kulübü daha. Ve 6 kişisi var arkadaşlar. Bu Ömer 2010 benim ikinci hesabım arkadaşlar. 9800 kupada. 24 rütbe Shelly'si var. İşte böyle yani. Bu da işte benim arkadaşım, okul arkadaşım, sınıf arkadaşım işte. Yani 6 kişiyiz, 60 bin kupamız var. Çok uzattım arkadaşlar. Biliyorum. Hemen devam edelim. Ama kulübümüzü daha detaylı bir şekilde göstereceğim bu maçtan sonra. İnşallah bu maçı da yeneriz. 200 puan oluruz neredeyse. Bu tur zor olacak gibi ama bakalım ya. Ya ne Shelly'ymiş ya. Aha. Hadi be.
Atak yapmamız gerek ama yapamadık daha doğru düzgün. Şimdi Shelly gelecek ya harbiden. Ama artık bu kadar yeter Shelly kardeş. Şöyle vuralım vuralım. Sonra güzel. %9, %8. Bizim kasayı aldılar mı ya neredeyse? Colt ne yaptın sen? Minyon alacak. Yok ya, biz bu maçı kaybettik. Yenme gibi bir şansımız yok zaten. Yok. Maç destansıları iki tane de mağlubiyet. Çok iyi geçmedi ama neyse. Kulübümüzü tam göstereyim. 7 dakika olmuş zaten, kısa olmuş video. Şimdi kulübümüzü göstereyim arkadaşlar. Bakın. Ben birinciyim. 15.700 kupaydı. Kupam da bayağı düştü. 16.350 kupaydım. Bu rekorda ondan önceki sezon arkadaşlar. Orada da bayağı iyi kasmıştım. Shelly de yakında bilmiyorum ama 750 kupa yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah yapacağım. Onda videosu gelir 25 rütbe Shelly. Puan oradan da kazanırız. Bakın arkadaşlar. Ben birinciyim. 1700 kupayla. Furkan 10.660 kupayla 29 karakterle. Bakın onun karakterlerini göstereyim. Şimdi bakın Jackie'si var. Leon, Shelly, işte siz görüyorsunuz. Ben göstereyim size arkadaşlar. Böyle yani. Gale'i var arkadaşlar. İki tane efsanevisi var. Yani Gale'i bir de daha ondan önceki, yani Brawl Pass'taki önceki sezonda çıkarttı. Yani o şimdi gizemli oldu ama ondan önceki sezon çıkarttığı için o da efsanevi sayılıyor. Bir de Leon'u var yani. İki tane efsanevi. Bu ikinci hesabım arkadaşlar. 26 karakterim var burada da. 24 rütbe Shelly'm var. Bayağı fazla. O 575 kupaya düşmüş bu arada. 540 Daryl'ım var arkadaşlar. Shelly hariç herkesi 550 altında tutuyorum ki kupam düşmesin diye. Genel olarak. Böyle yani bu hesapta. Çok iyi değil arkadaşlar ama yine de neredeyse 10.000 kupa yani. İkinci hesaba göre bence fena değil yani, güzel.
Erkan arkadaşlar 25 karakteri var. Gördüğünüz gibi Rosa, Leon, Shelly, Colt, Crow. Bunun da iki efsanesi var. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Yani iki efsanevisi var onun da. Berkay sınıf arkadaşım. 23 karakteri, onun az karakteri var. O da işte yeni daha 4-5 gün önce herhalde Nani çıkartmıştı arkadaşlar. Karakterlerini göstereyim sizlere. Şöyle. Fenerbahçe 2014 kulübümüzde. O da böyle arkadaşlar. Onda çok iyi bir karakteri yok ama Nani'si var 7 seviye. Yoksa da bir tane Piper var. Yoksa onun da az karakteri var arkadaşlar. İsmi de Pro Çocuk arkadaşlar. Komik isim. Bin, yani herkes gelebilir zaten. 1000 kupa gereken kupayı yaptık. Çok az yaptık. Herkes gelir zaten. 1000 kupa üstünde yani gelirsiniz arkadaşlar. Böyle bir 100.000 kupa olursak yakında sizin gelişinizle de güzel olur arkadaşlar. Mutlaka gelin bu kulübe. 60.000 kupayı neredeyse. Brawl Pass'ı da hafiften biriktiriyorum arkadaşlar. Görevleri de hafiften hafiften yaptım bakın. Bu iki görev var. Onu da video hariç yaparım. Yani böyle arkadaşlar biriktiriyorum. Büyük bir kutu açılımı için. Bakın burada bir sürü büyük kutu, savaş kutusu, bir tane mega kutu, elmaslar falan var. Ama bunu inşallah Brawl Pass'ı bitirir miyiz bilmiyorum ama bitirirsek 70. kademeye kadar 70. kademeye kadar arkadaşlar geleceğim. 900 puanı da ben boya basıp boyda maxlarım arkadaşlar.
Let your spirit soar.
Yeni karakter çıkarırsak da ona basarım. Neyse çok uzattık arkadaşlar. Video 11 dakika olmuş. Diye böyle işte kulübümüzü tanıttım. Sonra işte sizlere Brawl Pass'ta biriktirdiğim Brawl Pass biriktiriyorum, onu gösterdim. Zaten önceki sezonda bitirmiştik Brawl Pass'ı ama bu sezon daha da fazla kademe var. O yüzden bilmiyorum yani yapar mıyız 70 kademeyi. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.